iki bin on sekiz yazında on sekiz yaşına girip ilk işimi almıştım. İş için heyecanlıydım ama yolculuk için aynı şeyi söyleyemem. Trafik yokken sadece gidiş yarım saat sürüyordu. Ve gece yarısı işten çıkıyordum. Bu yüzden son isteyeceğim şey eve yarım saatte dönmekti. İlk birkaç hafta hala iş saatlerime yeni yeni alışıyordum. Annem beni sık sık benzin depomu kontrol etmem gerektiği konusunda uyarmıştı. Benzin ihtiyacı duyarsam evden erken çıkmamı ve işe giderken benzinliğe gitmemi söylemişti. Ama asla işten dönerken değil. Endişesini anlıyordum. on sekiz yaşında minyon bir kızdım ve daha da küçük gösteriyordum. Ama her zamanki gibi annemin tavsiyesini biraz unuttum, biraz da umursamadım. Bir gün işten dönerken depomda eve dönmeye yetecek benzin olmadığını fark ettim. Bulabildiğim ilk benzinlikte durdum. Marka ve benzinin fiyatı umurumda değildi. Eve mümkün olduğunca erken gitmek istiyordum ve on dolarlık benzin dolduracaktım. Beni eve götürmeye yetecek kadar. Kredi kartımı okuttum ve benzini doldurmaya başladım. on dolarlık olduğunda pompayı çıkardım ve faturamı aldım. Her şey yolunda gitti diye düşünüp eve dönmek üzere arabaya gidecekken pompadaki küçük diyafondan bir ses geldi.
Hanımefendi, kredi kartı ödemenizde bir sorun oluştu.
Durdum ve kasadaki adama baktım. İçimde bir ürperti hissettim. Her zamanki uzun, sıska ve bakımsız duran çalışanlardan biriydi. Camdan bana doğru bakıyordu ve içeri çağırıyordu. Pompaya doğru gittim ve diyafondaki tuşa bastım. Kredi kartımın sorunu ne? Faturamı aldım ve bir sorun gözükmüyor. Sesindeki rahatsızlığı gizlemedim. Bu adamdan hoşlanmamıştım. Konuşma şeklinden de.
İçeri gelmeniz gerekiyor hanımefendi. Faturanız yanlış. Kredi kartınızı buradan geçmem gerekiyor.
Biraz fazla hızlı cevap vermişti. Adama camdan isteksizce baktım. Oraya hayatta gitmezdim. Onunla yalnız kalamazdım. Gözlerini açmış bana bakıyordu. Aynı bir sapık gibi. Bulunduğum yerde durdum. Telefonumu çıkardım ve kredi kartı uygulamasına baktım. Sanki görebilecekmiş gibi salakça kaldırıp gösterdim ve yeniden diyafondaki tuşa bastım. Ödeme gerçekleşmiş. Hesap özetinde gözüküyor. İçeri gelmiyorum.
Hanımefendi, eğer gitmeye kalkarsanız polisi ararım. Araç plakanızı biliyorum. Lütfen içeri gelin.
Bunun ardından diyafona basmak yerine adama bağırdım. on dolarlık benzin için polisi mi arayacaksın? Siktir git. Ben gidiyorum. Arabama doğru birkaç adım atıp orta parmak çektim. Tam arabaya binip sürücü koltuğuna oturmak üzereydim ki durdum.
Adam camı tıklatıp bana bir şeyler söylüyordu. Normalde umursamazdım ama yüzündeki ürpertici ifade gitgide dehşete düşmüş bir hal alıyordu. Beni işaret ediyor ve duyamadığım bir şeyler söylüyordu. Anlamadığımı fark etmiş olsa gerek, beş saniye sonra cama bir kağıt parçası koydu. Kağıtta aceleyle yazılmış bir yazı vardı. Arabandaki adam. Benzinliğe doğru koştum. İçeri girdiğimde çalışan kapıyı kilitledi ve bana eğilmemi söyledi. Arabama doğru bakıyordu ve elinde bir silah vardı. Kasanın arkasında çömeldim ve güvenlik kamerasını izledim. Eşofman ve mont giyen uzun boylu bir adam arabamın arka kapısından hızlıca çıktı ve koşarak gecenin karanlığına karıştı. Ödüm kopmuştu. Öğrendim ki çalışan güvenlik kamerasında o adamı civarda dolaşırken görmüş. Adam ben iner inmez arabaya doğru gitmiş. Ben kredi kartımı okuturken eğilip kapıyı açmış ve arabaya girmiş. Ses çıkmasın diye kapıyı tamamen kapatmamış. Çalışan bunların hepsini kameradan görmüş ve hemen polisi aramış. Birkaç dakika sonra polisler geldi. Bölgeyi ve arabamı aradılar. Ama ne adamı bulabildik ne de arkasında bıraktığı bir ipucunu. Benzinlik çalışanı muhtemelen hayatımı kurtardı. O adam arka koltuğumdayken arabada bulunsaydım kim bilir neler olacaktı. Sanırım bunlardan alınması gereken ders çok açık. Tedbirli olmak yeterli değil. Her an tetikte olmak da gerekiyor. Şüpheci ol ama aptal olma. Ve her zaman annenin sözünü dinle.